Herkese merhaba Psikoloji Masası dinleyicileri. Ben aday psikolojik danışman Sıla Ecem Çoban. Bugün MindCast'te sizinle hepimizin hayatında çok kritik olan bir konudan bahsedeceğiz. Bir görev nasıl alışkanlık haline gelir? Şöyle bir düşünün. Hepimizin yapmak istediği ama bir türlü sürdüremediği şeyler var, değil mi? Spor yapmak, ders çalışmak, her gün kitap okumak, sağlıklı beslenmek. Bu liste uzar gider. Hatta bazen çok küçük şeyler bile, mesela sabahları yatağı toplamak ya da bir mesaja cevap vermek gibi, başlaması kolay ama sürdürmesi, asıl mesele orada başlıyor. Çünkü sürdürmesi zor. Aslında alışkanlık dediğimiz şeyi beynimizin enerji tasarrufu modu gibi düşünebiliriz. Yani bir davranışı tekrarladıkça beynimize otomatik olarak o davranışı kısa yola çevirme komutu veriyoruz. İlk başta çaba gerektiren bir görev zamanla normalleşiyor. Örneğin bazı insanlar sabah uyandığında hiç düşünmeden dişlerini fırçalar. Bazılarının yatağını toplaması da buna dahil olabilir. Aklınıza gelebilecek bir ton örnek var. Çünkü artık yaptığı o eylemi bir karar olarak vermiyor. Sadece yapıyor. Peki o zaman bu alışkanlıklar nasıl başlıyor diye bir soru geliyor akıllara. Psikolojik açıdan baktığımızda tetikleyici, davranış ve ödül döngüsü olarak özetleyebilirim aslında bu durumu. Mesela her sabah kahve kokusu tetikleyiciyken bizim gidip kahveyi yapmamız davranış oluyor. Son aşamada ise ödülümüz o kahveyi içmek. Aynı örneği görevlerimize de uyarlayabiliyoruz. Diyelim ki kitap okumak istiyorsunuz. Tetikleyici olarak kitabı başucunuza koyabilirsiniz. Davranış olarak da her gece 10 sayfa kitap okursunuz. Ödül kısmına gelince de takvimde kendinizi iyi hissettirecek bir tik atmak aslında bu davranışı bir görev haline dönüştürmenin en güzel ve en verimli yöntemlerinden biri. Bu süreçteki en önemli şey mükemmel olmak değil arkadaşlar, istikrarlı olmak. Çünkü beynin yeni bir alışkanlığı oturtması için kimi araştırmalar 21, kimileri 66 gün şart diyor. Ama işin özü şu, yaptığımız eylemi ne kadar sık ve düzenli yaparsak o kadar kalıcı hale geliyor. Yani bir gün atladınız diye ben bu işi yapamıyorum, ben burada bırakacağım gibi düşünmeyin. Önemli olan ertesi gün devam edebilmek. Bir görevi alışkanlığa çevirmek için tabii bazı kritik noktalar da var. Mesela küçük adımlarla başlamak. Örneğin hemen bir saat spor yapmaya kalkarsanız büyük ihtimalle birkaç gün sonra bırakacaksınız. Ama her gün sadece 5 dakika egzersize başlarsanız beyniniz otomatik olarak bu yapılabilir diye algılayacak. Ve o küçük zannettiğimiz davranış zamanla alışkanlık haline gelecek.
Bir de tabii işin ödül boyutu var. Tetikleyiciyi konuştuk, alışkanlığı, davranışı konuştuk. Gelelim ödül boyutuna. Çünkü beynimiz devamlılığı sürdürmek için bir ödüle ihtiyaç duyuyor. Ödül deyince de aklınıza illa büyük bir şey gelmesin. Çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Bu ödül küçük de olabilir. Mesela her kitap okuduğunuzda takvime çarpı atmak ya da spor yaptıktan sonra sevdiğiniz bir müziği dinlemek gibi. Tabii bunların haricinde ben farklı bir ödül sistemi kullanmak istiyorum diyorsanız ve bir hafta sonunda yaptığım tüm alışkanlıklardan sonra kendime bir hediye alacağım gibi bir düşünceniz varsa bunlar da ödül mekanizmasına dahil. Ama buradaki en önemli şey ödülü direkt maddi bir şey olarak görmemeniz. Çünkü oradaki manevi his, ben bunu yapabilirim, ben bunu başarabilirim hissi de en güçlü ödüllerden biri. Özetle bir görevi alışkanlığa çevirmek için önce küçük küçük başlıyoruz. Kendimize bir tetikleyici belirliyoruz. Sonrasında belirlediğimiz tetikleyiciyle birlikte o istikrarı sürdürüyoruz. Ve sürdürdüğümüz istikrar en sonunda bize kendimize verdiğimiz ödülü getiriyor. Zamanla bu görevin artık zorunluluk değil, sürekliliklerinizin doğal bir parçası olduğunu göreceksiniz. Bu hayat üzerindeki her şey için geçerlidir. Kendinizi tetikleyen tetikleyiciyi bulduktan sonra istikrarlı bir şekilde sürdürdüğünüz her süreç bir süre sonra alışkanlığa muhakkak döner. Ve unutmayın, alışkanlık dediğimiz şey mükemmelliyetle değil, süreklilikle oluşur. Bunu birçok başarılı sporcudan, birçok bilim insanından ve birçok araştırmacıdan duyabilirsiniz. Çünkü bugün attığınız küçük bir adım yarın sizi bambaşka bir noktaya taşıyabilir. Hani derler ya, taşı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir diye. İşte alışkanlık tam da böyle bir şey. Siz bitti dediğiniz noktada ertesi gün tekrar kalkıp yapmaya başlarsanız aslında bir süre sonra geriye dönüp baktığınızda iyi ki o bitti dediğim gün bırakıp da sonraki gün tekrar başlamışım diye düşünmeye başlayacaksınız. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bölüm hayatınıza dönüştürmek istediğiniz görevler için güzel bir başlangıç olur. MindCast'in ve Psikocast'in diğer bölümlerine bizi resmi kanallarımızdan takip ederek ulaşabilirsiniz. Psikoloji Masası'nda psikolojiyle kalmanız dileğiyle görüşmek üzere.